Nerelisin? Diyarbakır. Canım benim. Neresinden? Ergani. Ergani'den. Ha, harika. Benim babamın ailesi de Diyarbakır'dan Yunanistan'a gönderilmiş. Küçük Kadıköy'de Büyük Kadıköy, Kadıhanı diye iki köy var. Oralı.
Şehrin ileri gelenlerinin içerisinde Ermeniler de vardır. Ermeniler de vardır. Ben sizi teedip etmeye geldim der. Ben sizi teedip etmeye geldim der ve bu arada bunların zoruna gider. İkinci gün Diyarbakır'da isyan çıkar Sur içinde. O çukur siyasetini gördünüz ya. Kaç gün sürdü? 101 gün Sur içerisinde isyan devam eder. Şehrin nüfusunun üçte biri göç eder. Ve bu arada isyan bastırılır. Osmanlı Ermenilerin ileri gelenlerini, isyana katılanlarını Selanik'e sürgün ederler.